Asıl mesele kendi konumumuzu kavrama. İnsan kendi konumunu, nerede durduğunu, nasıl bir varlık olduğunu, ne yapabileceğini, neler yapması lazım geldiğini belirlemezse, yani bütün o bilmeler boşuna gider. Bilmeler, ef'alde, esmada, sıfatta, zat vaht karşısında hayrette, dehşette, kalakta hepsi kaynar gider. Konumun bilinmesi çok önemlidir. Onun için bazen insan bazı şeylerle yanılabilir. Bazen mesela insanın güçlü olması insanı yanıltabilir. Bu defa Hazreti Kadir, Hazreti Kadir. İki sıfatla Kaddar yok orada. Bir mübalağa kipi Kadir var. Kur'an-ı Kerim daha Bakara Sure-i Celilesinde hemen o Kadir ismini ve huve ala kulli şeyin kadir. Bildiğiniz gibi değil, namütenahi bir kudret sahibi demek. Ala kulli şey, kül kelimesi nekre olan şeye müzaf olmasıyla da zerreden sistemlere kadar her şeyde tasarrufa kadir demektir. Dilin hususiyeti açısından. Her şeye kadir demektir. Ve bir de Kadir geliyor. Bu Kadir ismi şerifine göre o ölçüde mübalağalı değil. Kur'an-ı Kerim her iki ismi de kullanıyor. Esma-i İlahi'de ikisi de var. Ebu Hureyre'den nakledilen şeyde. Bizler acizleriz yani aczimizi, fakrımızı bilmemiz lazım. Cenab-ı Hak öyle bir iktidar verdiği zaman bazen insan orada yanılabilir. Hafizan Allah, zat-ı üluhiyete ait şeyleri hiç farkına varmadan dolaylı yollardan, doğrudan doğruya olmasa bile. Mesela kibriya ona dair bir şeydir. Yani büyüklük. Kendini büyük görme, faik görme ona dair bir şeydir. Oluysa ki büyüklüğün alameti Cenab-ı Hak büyüttükçe kendini küçük görmektir. Ne kadar büyürse bir insan başı böyle semaya ulaştığı zaman bile mutlaka alnı yerde olması lazım onun. Onun için kulluğun kemali secde ile bir yönüyle taçlandırılıyor. Secdede başını yere koyunca insan kamilane bir kulluk eda etmiş oluyor. Bu hadisin ifadesiyle Allah'a en yakın noktayı yakalamış sayılıyor. Onun için Efendimiz orada çok dua edin diyor. Çünkü en yakın nokta diyor. O mahviyetin, tevazuun, hacaletin, kendini sıfırlamanın ifadesidir. Başını yere koyma. Hiç farkına varmadan kibriya Allah'ın ridası, azamet Allah'ın izarı, Hiç farkına varmadan onlara sahip olur. Kendini öyle görür. Ve bir de bunlara bahane uydurur yani başkaları karşısında. O çalımlı tavırları onlara bir kılıf bulmak için tekebbür alel mütekebbiri sadakadır. Mütekebbire karşı sadakadır. Kibirlenme sadakadır. Belki denmiştir öyle bir söz. Kritiği yapılabilir onun. Hadis kritiği açısından yapılabilir. Senedi yoklanabilir o meselenin. Fakat işine geldiği için demagojide hemen onu kullanabilir. Hafizan Allah.